Moonlight Haber TV'ye hoş geldiniz. Bir Batı ambargosuna daha yerli üretimle karşılık verilirken, üstelik ambargo uygulanan ve yerli olarak üretilen malzemeleri, bize ambargo uygulayan ülkelere bile satar olduk. Fazla değil, bundan 4 yıl öncesinde özellikle 40 mm ve üzerindeki roket namlusu konusunda, gizli ya da açık ambargolara maruz kalıyor ve üretimde sıkıntılar yaşanıyordu. Aradan geçen 4 yılda dışarıdan parasıyla alamadığımız ve ambargolara maruz kaldığımız roket namlusunu, Türk firması Repkon üreterek Amerikalı silah üreticisi firmalara bile satar oldu. Türk savunma sanayisi bünyesinde yerlileştirilen, namlu ve roket gövdeleriyle kısıtlama ve ambargoların neden olduğu olumsuzlukların önüne geçilirken, söz konusu ürünlerle Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat başarısı yakalandı. Amerikan Ordu Derneği tarafından düzenlenen AUSA 2021, savunma sanayisinde faaliyet gösteren uluslararası çok sayıda profesyoneli ve firmayı buluşturdu. Yaklaşık 700 standın açıldığı etkinliğe Türkiye'den Repkon firması katıldı. Şirket, yerli ve milli olarak envantere giren ve bu kapsamda ithalatın önüne geçen, flowforming yöntemi ile üretilen 40 mm otomatik bomba atar namlusunu fuarda sergiledi. Çeşitli kalibrelerdeki namluların Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracatına başladıklarını bildiren İletişim Müdürü Gürpınar, özellikle dünya çapında tanınan Amerika Birleşik Devletleri'li silah firmalarının, Repkon namlularının performans ve ömür olarak sağladığı katkıdan çok memnun kaldıklarını belirtti. Gürpınar, makine, kalıp ve proses teknolojilerine de hakim olduklarından dolayı şu anda standartların üzerinde namlu üretimine devam ettiklerini dile getirdi. Bu durum ülke olarak, teknolojik olarak savunma sanayisinde dünyada önemli bir yere sahip olduğumuzun ispatı olarak da görülmelidir dedi.